Peki hocam, başka hangi hastalıklar baş dönmesine neden olabilir? Beyin hastalıkları da neden olur mu?
Evet.
Onu sormuş olalım.
Hı hı.
Ve vertigo tedavi edilebilir mi?
Evet.
Ki edilebilir dediniz ama ise.
Evet, kulakla ilgili vertigoların çoğunluğu tedavi edilebilir. Başka ne gibi? Günümüzde toplumda da çok sık görülen migren hastalığı. Migren hastalığı da damarsal bir hastalık aslında ve beyin içerisindeki damarların genişleyip büzüşmesiyle alakalı değişimlere neden olan bir hastalık. Bu da çok sıklıkla bu baş dönmesi atağı geçiren, özellikle bu iç kulak nezlesi geçiren hastalarda bu migren hastalığının daha sık olduğunu fark ediyoruz. O yüzden bu hastalar geldiği zaman sorguluyoruz. Baş dönmesi ataklarınızda oluyor mu? Ya da işte özellikle kadınlarda hem migren hem de adet öncesi dönemde kadınlık hormonlarında değişiklikler oluyor biliyorsunuz. Bu da yine adet öncesi dönemde de daha sık rastlıyoruz mesela baş dönmesi ataklarına. Demek ki hormonal değişimler ya da beyin içerisindeki damarsal tansiyonu arttıran azaltan etkenler buna neden olabilecek ne gibi hastalıklar? Mesela damarı etkileyen her şey, kolesterol mesela, şeker hastalıkları, tansiyon hastalıkları. Bunlarda damar içi şeyler değiştiği için akımlar, bu kulak da küçücük incecik damarlarla beslendiği için beynin içerisindeki damarlar bir şekilde yansıyan olarak kulağı da etkiliyorlar yani. Dolayısıyla genel hatlarıyla her türlü damar hastalığı, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı baş dönmesi yapıyor olabilir dolaylı olarak. Tiroid hastalıkları, endokrin hastalıklar yani ya da işte bazen dediğim gibi o hani polikistik over hastalığı gibi kadınsal hastalıklar olanların bazı hormonlarında da değişikliğe bağlı baş dönmesi görülebiliyor. Bunlar haricinde beyin hastalıklarından daha çok beyincikle ilgili hastalıklar. Neyse ki dediğim gibi nadir görülüyor. Bir multiple skleroz denilen bir beyin nörolojik hastalık. Onda da genç hasta grubunda hastalar baş dönmesiyle başvurabiliyorlar.
Evet. Peki tedavi dediniz zaten mümkün ama hocam şöyle de bir durum var.
Evet.
Hani bunu ben de hani arkadaşlarımdan gördüm.
Hı hı.
Böyle bir gözlemim var benim de. Vertigo geçmiyor diyorlar.
Evet, evet,
Yani vertigom var, yıllardır vertigodan çekiyorum.
evet, aynen.
O neden peki?
Evet, öyle yanlış oturmuş bir şey var gerçekten.
Evet.
Yani yıllardır vertigodan çekiyorum diye ama aslında çok büyük olasılık, yani çok çok yani %98-99'u tedavi edilebiliyor. Ya orada altta yatan nedeni tam bulunamamış olabilir.
Hı hı.
Ya da neden bulunmuş fakat buna yönelik tedaviyi almamış olabilir. Kulakla ilgiliyse zaten biz kulak tedavilerini veriyoruz ama genelde altta yatan mesela bu hastalarda dikkat etmedikleri boyunla ilgili problemlerde bir şekilde baş dönmesi yapabiliyor.
Boyun fıtıkları falan gibi değil mi?
Evet, yani aslında mesela boyun fıtığı direkt baş dönmesi yapar mı derseniz hayır, ama şimdi düşünün ki yıllarca boynunuzda bir fıtık var ve boyun hareketleriniz artık o kadar kısıtlı ki hastalar geldiği zaman yani şu başını sağa ve sola çevirdiğinde o dönüşü yapamıyor. Yani bütün boyun hareketi kısıtlı, yani normalde 90 dereceye kadar gelecekken bazı hastaların bu hareket bozukluğu da elbette ki o boynun içerisinde yerleşen damarların beslenmesini zamanla azaltıyor. Şimdi yaşa bağlı zaten yaşa bağlı beyine giden kan akımı biraz daha azalıyor. Bir de biz de bunu etraftan daralttığımızda bu semptom daha belirgin oluyor. Yani boyun hareketleri de baş dönmesinin için çok önemli.
Evet.
Yani hiç en basitinden her gün aslında masa başı çalışanlar özellikle, masa başı çalışmayanlar, tüm insanlar. Çünkü inanın en son ne zaman boynunuzu mesela hani şey yaptınız, hani farklı açılara esnettiniz değil mi?
Yok, hep aynı yönden ve boyun ağrılarından muzdaripiz.
<laughs> Evet, değil mi?
Kısa bir reklam arasından sonra devam edeceğiz.
Verelim. Tamam.
Efendim bizden ayrılmayın.